Evet işte güzel. Bak, karpuza futbolcu oymak yani artık aşçılıkta gelinen <laughs> son nokta. Efendim Profesör Doktor İhsan Karaman bugün benim konuğum. Üroloji ve çocuk ürolojisi uzmanı. Şimdi anneler, anneanneler, babalar, artık babalar da kalkıyor değil mi çocukların tuvalet ihtiyacına geceleri? Hepsi izliyordur bizi. Şimdi yatak ıslatmayı soracağım ona. Hocam hoş geldiniz önce. Şimdi çocuklarda yatak ıslatma tabii görülüyor artık çocuk yetiştirmenin olmazsa olmazı. Peki ne sıklıkta görülüyor? Kaç yaşına kadar normal karşılamalı?
Şimdi bir çocuğun kız ve erkek olmasına göre küçük bir değişiklik var. Kızlarda 5, erkeklerde 6 yaşına gelmesine rağmen yatak ıslatma devam ederse geceleri biz buna...
Hocam çok özür diliyorum. Sesinizde ufak bir problem var. Ben sizi bir saniye bekleteyim. Benim bu arada giremedik diye üzüldüğüm bir haber var Barış. Karaca haberi ya. Şu Karaca haberi var ya. Hani küçücük yavrucuk bir aylık yakalanmış. Ondan sonra doğaya bırakılacak tedavi edildikten sonra. Ben ona giremedim, hocama pas attım diye üzülmüştüm. Mikrofonu düzelirken bir onu izleyelim.
Siz köylü sakini misiniz abi?
Ormanda tek başına bulundu. Annesi avcılar tarafından öldürülen yavru karaca koruma altına alındı. Karabük'te Orman ve Su İşleri Şube Müdürlüğü ekipleri avlanma sahalarında denetim yapıyordu. Başköy yakınlarında bir aylık yavru karaca bulundu.
İşine bak ya.
Ekipler karacayı Safranbolu ilçesindeki Yaban Hayatı Geliştirme Bakım Merkezi'ne götürdü. Muayene edilen yavru karacanın sağlık durumu iyi. Annesi avcılar tarafından vurulan yavru karaca bir aylık bakım sonrası doğal ortamına bırakılacak.
Evet efendim, tekrar hocama dönüyorum. Hocam yeniden merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Mikrofon düzeldi artık, herkes sesinizi duyuyor.
Güzel. Sesim duyuluyor.
Duyuluyor. Şimdi yatak ıslatma nedir? Ne sıklıkta görülür diye sormuş.
Görülür demiştik. Evet. Yatak ıslatma tıpta enürezis diye adlandırdığımız bir tablo ve bu 5-6 yaşlarına kadar normal kabul ediliyor. Kızlarda 5, erkeklerde 6 yaşına kadar eğer anne babalar merak ediyorlarsa sadece gece yatak ıslatan çocuklara bir yani hasta muamelesi yapmıyoruz.
Öyle mi? Peki her gece mi? Düzenli mi ıslatıyor?
O sıklık değişebiliyor ama yani problem olacak kadar sıktan bahsediyorum. Mesela ayda yılda bir olan zaten hiç kale alınmıyor.
Yetişkinlerde bile var. <laughs>
Elbette var, doğru. Ama hani haftada bir iki kere gibi en az oluyorsa ve bu 5 yaşına kadarsa çok önemsemiyoruz. Sadece geceden bahsediyorum. Gündüz ıslatma tamamen ayrı bir konu, çok daha ciddi bir konu, erken başvurmayı gerektiren bir konu. Geceyi sorduğunuz için devam edeyim. Kızlarda 5, erkeklerde 6 yaşına ulaşan bir çocuk halen gece yatağını ıslatıyor, sabah ıslak kalkıyorsa veya yatağı ıslatmış olarak kalkıyorsa biz buna enürezis ya da yatak ıslatma problemi diyoruz. Sıklığını sormuştunuz. Aslında çok sık görülen bir durum bu. Mesela 5 yaşına varmış, bizim artık teşhis koyduğumuz çocuklarda %20 oranında her 5 çocuğun birinde görülüyor. 10 yaşına vardığında %5 oranında görülüyor. 10 yaşındaki çocuk az bir şey değil. Artık ilkokulun 4.
Tabii, kocaman çocuk.
sınıfına falan gelmiş bir çocuk. Arkadaşlarıyla kampa gidecek, geziye gidecek, bir arkadaşında yatacak, sınav zaman kalacak ama yatak ıslatıyor.
Büyük annesinde, büyük babasında kalacak hiç.
%5 de bu anlamda az değil. Erişkine gelirsek oradan belki bir pay çıkarılabilir. Yani erişkinlerin normalde yatak ıslatmayacağını varsayarız ama %0,5'la 1 arasında.
Maması gerekiyor, evet.
1'e yakın %1 erişkin çok ciddi şey, evet ıslatıyor.
%1 yetişkin yatak ıslatıyor mu? Peki düzenli mi yoksa rahatsızlıktan dolayı mı?
Şöyle her ikisi de sonuçta bir rahatsızlık olarak tanımlanabilir de söylediklerinizin düzenli derken çok sık değil, çocuklar kadar sık değil ama bir erişkinin ayda bir ya da ayda iki bile yatak ıslatması bir faciadır. Evli barklı, çoluk çocuk sahibi olduğunu düşünürsek.
Doğru doğru, korkunç.
Dolayısıyla yani erken tedavi, erken teşhis ve bu işin önünün alınmasının ne kadar önemli olduğu aslında bu cümleden de anlaşılıyor. %1 az bir şey değil. Erişkinlerde bile olan bu soruna işte sizin yaptığınız bu program gibi erkenden farkındalık yaratan kamuoyuna yönelik programlarla bir çare bulmak lazım.
Peki hocam, şimdi bu çareye geçeceksek eğer sebep de önemli oluyor.
Tabii ki.
Sebep psikolojik mi yoksa fiziksel sebeplerle olabilir mi?
Hı hı.
Çocuk o zaman biz 5 yaşını geçince telaşlanmalıyız değil mi? 5 yaşından sonra 5-6, hadi 6 diyelim.
Evet, evet. 5-6. Erkekte 6. Evet. Tabii ki.
Yatağını ıslatmaya başladığı zaman telaşlanacağız ama önce üroloğa mı getirelim, psikoloğa mı götürelim?
Neden oldu? Hı hı. Çok doğru. Bu konuyu şöyle başlatmak lazım. Yatak ıslatma konusu tıp alanında halk arasında en çok efsane üretilen konulardan bir tanesidir.
Doğru.
Şehir efsaneleri vardır. Bunlardan birisi bu iş psikolojik canım demektir. Hatta bizim yaptığımız bir bilimsel araştırma var. Suadiye gibi biraz sosyokültürel düzeyi yüksekçe olan bir semtte ebeveynleri sorguladık. Yatak ıslatan çocukları için sebep nedir sizce dedik. Çok yüksek oranda psikolojik dediler. Ama işte bu yanlışlardan biri. Bizim tıbbi araştırmalara göre, bilimsel bilgilere göre yatak ıslatan çocukların %10'undan daha azında psikolojik sebepler etken oluyor. Ve bunlar genellikle sonradan ıslatmaya başlayanlar. Önce kuru, mesela yeni bir mahalleye taşınmış, ıslatmaya başlamış. Küçük kardeş gelmiş, ıslatmaya başlamış. Okulda bir şiddet görmüş falan, bir arkadaşı vefat etmiş, anne babadan birini kaybetmiş gibi travmalardan sonra.
Oy oy oy.
Halbuki %90'ın üzerinde ne demek istiyorum? Sebep psikolojik değil, fiziksel, bedensel, organik diyoruz biz onlara. İşte onların neler olduğunu kısaca sayayım isterseniz.
Neler olabilir?
Aslında bir genetik temeli var. Yani irsi temeli var. Kalıtsal temeli var. Yaklaşık olarak %70 civarında yatak ıslatan çocukların %70'inde ailenin geçmiş fertlerine baktığımızda ıslatanlar görüyoruz. Anne tarafı ya da baba tarafı. Hatta bu bazen suçlamalara sebep oluyor. İşte senden oldu, benden oldu.
Doğru.
Halbuki bu suç değil, kimsenin elinde değil. Grip nezle olduğumuzda birbirimizi suçlamıyorsak ya da safra kesesi taşımızdan dolayı çocuğumuzu yatak ıslatıyor diye de suçlamayalım.
Doğru doğru.
Bu da önemli bir mesaj olsun.
Genetiği söyledik, irsiyet. Onun dışında sebeplerden iki tanesi çok ağırlıklı görülüyor. Birisi beyinden salınan ve geceleyin idrar miktarını azaltan bir hormon var. Bu hormon yatak ıslatan çocuklarda yeterli değil. O zaman ne oluyor? Gece boyunca böbrek çok çalışıyor, çok idrar üretiyor. İdrar torbası da belli bir zamandan sonra dolup taşıyor yatağa. Burası önemli. Tedavide de önemli bura. İkincisi, bu çocukların %30-35'inde, üçte birinde aşağı yukarı gündüz idrar torbaları gayet akıllı başlı uslu iken idrar keseleri, uyku zamanında uyurken huysuz, huzursuz mesane dediğimiz ikide bir kasılan, büzüşüp küçülen bir idrar torbasına dönüşüyor. Sebebi bilinmiyor bu kısmının ve bu sefer gelen idrar miktarı yeterli, yani az bile olsa, çok fazla olmasa bile mesane daraldığı için dışarı taşıyor.
Mesane daraldığı için sığmıyor.
Her iki grupta da yatak ıslatabilmek için bir de uykunun derin olması, yani zor uyanmak gerekiyor.
Ya.
Nitekim biz anne babalara sorduğumuzda yatak ıslatan çocukların çocuğunuzun uykusu nasıldır deyince genellikle duyduğumuz cevap top patlasa uyanmaz cevabıdır.
Sığmaz oluyor.
Bu da önemli bir şey. Bunların değişik kombinasyonları bir çocukta bir araya geldiği zaman bu sebeplerin yatak ıslatabiliyorlar.
Yatak ıslatılıyor. Peki hocam bunun tedavisi nasıl olur ki? Şimdi o mesanenin sebebi bilinmeyen nedenle uykuda küçülmesi, ne bileyim derin uyumak veya işte bu genetik miras, bunun tedavisi olabilir mi de?
Tabii. Veya hormonun eksik salınması özellikle. Tabii. Şimdi efsanelerden bahsetmiştik. Tedaviye de öyle başlayayım cevaba isterseniz. Yatak ıslatma konusunda çok bilinen, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi bu psikolojiktir ya, zamanla geçer. Böyle diye diye çocukları sinir hastası, psikolojik sorunlu çocuk haline getirebiliyoruz.
Tabii.
Özgüvenini kaybedebiliyor, depresyona giriyor, sosyal bir izolasyona uğruyor.
Doğru.
Arkadaşlarından uzaklaşıyor, okul başarısı düşüyor. Buraya çok dikkat. İkincisi, işte kızsa ilk adetini gördüğünde geçer. Çocuksa, erkekse sünnet olduğunda geçer. Hatta askere gidince, evlenince geçer diye bekleyen ebeveynler görüyoruz biz.
Eyvah eyvah.
Allah korusun.
Düşünsenize askerde bir çocuğun bunu yaşadığını.
Tabii ki. Dolayısıyla bir defa böyle bu beklentiler, bu efsanelere asla itibar etmeyeceğiz. 5-6 yaşını geçmiş ve gece yatak ıslatan bir çocuk varsa anne babalara söylüyorum, elinden tuttuğu gibi bir üroloji uzmanına götüreceğiz. Çünkü temel araştırmayı üroloji uzmanı yapacak, temel çözümleri o üretecek. Çözümler, yani tedavi ne olmalı? Bir defa çocuğa iyi bir ilişki kurmak. Yani çocuk, ebeveyn ve hekim arasında bir üçlü ilişki üçgeni oluşturmamız ve çocuğa özgüven aşılamamız lazım. Suçluluk psikolojisinden kurtarmamız, evet bunu birlikte el ele tutarak yeneceğiz dememiz, ona güven aşılamamız lazım. Birinci şey bu, sıcaklık. Çünkü yoksa çocuk hekimin önerilerini de kale almaz, uygulamaz ve yatak ıslatma o zaman hiçbir şekilde geçmez. Anne babayı bir frenlememiz lazım. Mesela anne babanın bir kısmı, Türkiye'de bunu biz araştırdık da, ceza, yani çocuk tembelliğinden yapmıyor. Bak sabahleyin iki tokat attığın zaman hatta neler görüyoruz.
Eyvah eyvah.
Pipisini yakan ebeveynler var.
Yapmayın ya.
Böyle süpürge yakarak.
Çocuk bu sefer idrar yapmayacak, daha kötü zarar görecek.
<laughs> Yani o da mümkün olamıyor. Çocuğun elinde değil çünkü.
%35 oranında ebeveynlerin ceza uyguladığını tespit ettik biz yaptığımız bir araştırmada. 3'te 1. Her üç çocuktan birine ebeveyn ağır ceza uyguluyor, şiddet uyguluyor. Çok yanlış, bunu buradan uyarmamız lazım. Tıbbi tedaviye gelince özgüven ilişkisi, sıcak bir ilişki, güven vermeden sonra yaşam tarzını düzenleme dediğimiz bir küçük önlem paketi var. Bu nedir? Genellikle çocuklarımız, okul çocuklarımız sabah evden apar topar çıkar, yeterince sıvı almaz, harala gürala okula giderler.
Doğru.
Okulda boğuşurlar, koştururlar, üstlerinde elbise vardır, sıcak bir ortamda 30 kişi, 50 kişi terlerler. Hep sıvı kaybederler. Ama yeterince sıvı okulda alırlar mı? Almazlar. Fırsat bulamazlar. Ta ki ikindi vakti okuldan eve geldiklerinde büyük bir sıvı açlığı vardır. Susuzdur çocuk, dayanır suya, sıvıya, ayrana, kolaya, çorbaya, çaya.
Doğru.
İkindi ile yatak saati arasında çok sıvı aldığı için bu aldığı sıvılar yatağa yol su elektrik olarak dönecektir.
Gece onu rahatsız ediyor. Uyunamayınca da altına kaçırıyor.
Tabii ki. Dolayısıyla bu süreçte sıvıyı azaltmak, gündüz saatlerinde bol sıvı almak çok önemli. Sonra da ilaç tedavisi ve tıbbi tedavi geliyor tabii.
Hocam bir izleyicimiz hemen mesaj atmış, diyor ki çocuğumun diyor üroloğa da götürdük, psikolojik de dediler ama bir süre altına yapacak, devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Ben ona artık hasta kiloda almak zorundayım.
Hı hı.
Sosyal Güvenlik Kurumu karşılamıyor diyor.
Bu yönetmelikler zaman zaman değişebiliyor ama sosyal güvenlik kısmını şu anda net olarak bilmiyorum. Çünkü yönetmelikler değişebiliyor. Bazen karşıladığı oluyor, karşılamadığı oluyor ama bu bir tedavi değil. Benim hekim olarak asıl söylemem gereken bu anneye galiba, anne mi soruyor?
Doğru. Anne.
Bu bir tedavi değil. Ha, doktora götürdük tedavi olmadı cümlesine hak veriyorum. Fakat doğru tedavi, doğru teşhis, doğru adres oldu mu oradan şüpheliyim.
Aynen öyle.
Aslında er ya da geç uygun bir tedaviyle yatak ıslatmanın geçtiğini biliyoruz. Tedavide kilot değil ama, yatak ıslatma kilot değil ama dünyada onaylanmış iki tane tedavi çeşidi var. Birisi basit bir hap, yatarken dil altına konularak oradan emiliyor ve bu gece boyunca 8 saat böbrekten fazla idrar yapılmasını engellediği için idrar torbası dolup taşmıyor. Son derece zararsız, yan etkisi hemen hemen olmayan, dünyada 40-50 yıldır değişik amaçlarla kullanılan bir ilaç bu.
Hı hı.
Korkulacak bir şey değil. Niye altını çiziyorum korkunun? Ebeveynler yatak ıslatma tedavisinin kısırlık yaptığına dair çok yanlış bir efsaneye de inanırlar.
Allah Allah.
Belki sizin çevrenizde çok yok duymamış olabilirsiniz ama yatak ıslatan ailelerin hemen hepsinin bize ilk sorusu hekimin şu ilacı alın dediğimizde, şunu yapın dediğimizde aman doktor bey çocuğumuzda kısırlık yapar mı?
Yok, duymadım.
Bu da bir efsanedir. Uzaktan yakından tabii ki alakası yoktur. Kanıtlanmış bilimsel bir tedavidir bu bahsettiğim. İkinci tedavi metodu da ilaçla hapla değil de gece çocuk yatağını ıslatmaya başlayınca kilodunu zır diye çalıp Ve titreşim yapıp çocuğu uyandıracağı varsayılan bir alarm sistemidir. Aslında iyi bir metottur, bilimsel metottur ama çocuk derin uyuduğu için genellikle buna uyanamaz.
Onu da duymaz.
Anne baba kalkıp kaldırmak, tuvalete götürmek, zili tekrar kurmak zorunda kalır. Bu da tabii ailede bir işe gidecek anne baba için zorluk oluşturur.
Tabii tabii. Ailenin de düzeni bozulur.
Sonuçta buna tabii hekim karar verecek, aileyle birlikte karar verecek. Bizim önerimiz 5-6'yı tekrar hani altını çiziyorum.
Tabii.
5-6 yaşına ulaşmış hala yatak ıslatan çocuğu bu da geçer yahu diyerek bekletmek çocuğa yapılacak en büyük zarardır. Psikolojik sebepli olmasa da sonunda psikolojik sorun doğurur. Çocuğun en önemli şeyi özgüven kaybı olur. İçine kapanır, başarısı düşer.
Kesinlikle. İşte psikolojik sorun doğar sonuçta.
Tabii ki bir kampa gidebilir mi? Bir geziye gidebilir mi? Yatılı okulda okuyabilir mi?
Kendine güveni de gelişemez.
Kendine. Onun için tutacak, önce üroloğa götürecek.
O yüzden önce üroloğa gidecek.
Ürolog ısrarlı bir şekilde araştırıp önce basit tedbirler, sıvı kısıtlaması, günlük yaşamının düzenlenmesi, akabinde de bu bizim yaptığımız yardımlarla, yani tıbbi yardımlarla er ya da geç sabırlı bir tedaviyle bazen 3 ayda 5 ayda bazen birkaç senede bu iş geçebilecektir. O yüzden bize düşen, size düşen bu konunun altını çizerek ısrarla ebeveynleri 5-6 yaşından sonra hekime başvurmak, profesyonel yardım almak konusunda bilinçlendirmek.
Harikasınız hocam. Ben de Profesör Doktor İhsan Karaman'a çok teşekkür ediyorum. Sorun başındayken kontrol etmek her zaman olduğu gibi çok kolay. Üroloji ve çocuk ürolojisi uzmanı hepinizin, hepimizin bir dönem derdi olan bir probleme açıklık getirdiği için. Şimdi nostalji, çapkınım ovardayım, sonra bir sürpriz.
Hey hey!